Kia Sportage yine otoparkta kalmış. Akü değişimine gidiyoruz. Klasik İstanbul trafiğinde yol almaya devam. Biz bütün markaları satıyoruz. Hiçbir markayla işbirliğimiz, anlaşmamız yoktur. Araba Kia Sportage orijinal aküsünü söküp yine üzerinde bulunan markayı istedi. Müşteri Hasan Bey arabasına montaj yapmak için konumuna geldik.
beş otuz bak.
Araba iki yıldır yattığı için müşteriye biraz da olsa yağ koymasını tavsiye ettik. iki yıl çok uzun bir süre çünkü. Akünün yeri burada. A G M Start Stop'lu bir akü taktık. Normal seksen amper bir akü takmadık. Arabada start stop var. Doğru akü takmak çok önemli. Yanlış akü takarsanız hem akü garanti dışı kalır. iki yıl garantisi var ya, hem onu vermezler bir şey olduğu zaman gittiğinizde, hem de arabada farklı sıkıntılar yaratabiliyor uzun vadede. Vites geçişleriyle alakalı özellikle bu konuda sıkıntı yaşıyor insanlar. İşimizi, kontrollerimizi düzgünce yapıp noktadan ayrılıyoruz. Müşteri aracını güzel günlerde kullanmasını diliyorum. Hoşça kalın.